Лимон мощный, чай сочный.
Evde canım sıkılıyor.
Bizim de.
Ben o eli sımsıkı tuttum ve bırakmayacağım. Seviyorum.
Omuzumda ağlayan bir sen.
Enişte. Katarlı bacanak istiyor musun?
Katar?
Evet.
Ne katıyor?
Dubai, Katar.
Dubai mi?
Evet.
Orada Nusret var. Ekmek parası.
Bunu görmek istemiyorum. Anlatabiliyor muyum sana? Ben bunu görmek istemiyorum. Şimdi yorumları herkes doldurmasın. Ben bunu görmek istemiyorum. Ama yerde. Birisi bunu yere atmış. Ben de gittim cebime koydum. Evime getirdim. Şimdi duvara falan asacağım. Çok güzel duracak. O şerefsiz de inşallah bunu görecek.
Seni yerim oğlum ya. Çok güzelsin hastayım sana aşkım. Allah inancın olsun, sen anamdan çok seviyorum ha. Bebeğim keşke burada olsan ya. Ateşimi söndürürsün ha. Ne, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Efendim?
Abi bir tane yürüyen pavyon varmış buralarda ya.
He kardeş benim araba he.
Abi neredesin şu anda?
Kardeş şu an Çetin Emeç'teyim, Balgat'a doğru gidiyorum.
Abi beş dakika bekleyebiliyor musun? Ben de geliyorum hemen.
Bekliyorum, tamam hadi.
Hadi görüşürüz abi.
Kardeş bu müşteri nerede kaldı la?
Geldim abi, geldim geldim.
Oo kardeş gel.
Oo ver abi.
Gel.
Abi ufak rakım var değil mi?
Ufak. Ufak. Rakı. Geç geç, polis geliyor. Bir amına polis geliyor.
Bugün erkeklerin kızları nasıl kandırdığını göstereceğim size. İlk önce kılları alıyoruz. Güzelce. Yedirdik kremi. Sonra yıkadık. Yıkadıktan sonra dumbbell'ı alıyoruz. Böyle bir bu hareketi kırk elli kere yapın. Güzel oluyor. Ya da isterseniz bu hareketi yapabilirsiniz. Bu daha yararlı. Gördüğünüz gibi damarlar nasıl çıkmaya başladı ve ta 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 tam on numara oluyor. Güzel bir ışıklandırmayla da damarları çıkarabilirsiniz. Kızlar kanmayın böyle şeylere.
Dün duşa girmiş. Arkadaşlar ben kadınım ve bu ev
sekiz tane
<coughs> bu evde sekiz tane şu anda erkek var. Benim de dün diş macunumu almışlar götürmüşler o banyoya, benim banyomda. Bu da duşa girmiş, kapıyı kilitlemiş. Ben de kapının dıştan açtım tırnağımı sokup. Girdim, bakmıyorum dedim. Çığlık atıyor, bağırıyor.
Allah'tan duşa
Aşkım niye korkmadın ya? Ben gerçekten korkmadım.
Işıkları kapatmayan sana bilo, sen bizim otobüs kira, ayık ora vreme.
Anne.
Ne yiyorsun anne?
Zukum yiyem zukum.
Aa, oturmuş Danino yiyor.
Niye yemem, ben insan değilim, senin o boynun ko.
Ben sana insansın da.
Ne oluyor kız? Vermem vallahi Danino sana. Vermem.
<laughs> Çocuğun Danino'sunu almışsın yiyorsun anne.
Bana ne? Yok. Vermem. Ha.
Arkadaşlar demin kaynanam gene yatak odama girerken gördüm. Gidip bakacağım bakalım bu sefer ne yapıyor yatak odamda. Her seferde bir şey yapıyor. Bakalım bu sefer ne yapıyor. Ne yapıyorsun yatak odasında?
Abdest aldım.
Abdest alıyorsun.
Abdest aldım.
Niye koridordaki banyoda yapmıyorsun?
Burası da bana kolay geliyor. Ona.
Kolay mı geliyor?
He. Sen bu kamerayı niye daima yüzüme tutuyorsun?
Ben sana tutmuyorum. Kamerada kendime bakıyorum. Yazmamı düzeltiyorum.
Vallahi her gün bana bilmiyorum ya. Yüzüme bakıyorsun öyle.
Yo yo sana yapmıyorum. Kendime yapıyorum.
Enes söyle bakayım. Kurban olayım. Sen ne söyleyeceksin? Kurban olayım. Ama benim taklidimi yapmayın kendiniz.
Kurban olayım.
Kurban olayım o sıfata.
Kurban olayım o sıfata.
Ökünde öleyim.
Hamur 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 hamur.
Hamur.
Bize kaçma bize.
Vay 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 vay. Meydana gel meydana.
Evet.
Abi.
Ya bu adam bu adam yenilmezdir ya.
Bravo bravo.
Yuri Boyka, Yuri Boyka.